Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Kıymetli takipçilerimiz, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve birkaç hisse adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Rabbim okunanları anlayabilmeyi ve amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Kasas suresi dokuzuncu ayet-i kerimesinde buyururlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlet imra'etu firavune kurretu aynin li ve lek ve lâ teqtuluh asâ en yenfa'nâ ev nettehizehu veleden ve hum lâ yeş'urûn. Sadakallahul azim. Firavun'un karısı, o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun. Onu öldürmeyin, belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz demişti. Onlar işin farkında değillerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. An İbn Abbasin kâle kuntu halfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yevmen fekâle ya gulam. İbn Abbas buyurdu ki bir gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanındaydım, arkasındaydım ve o şöyle buyurdu. Fekâle ya gulamu, ey genç dedi. İnni uallimuke kelimatin ihfezillâhe yahfazke ihfezillâhe tecidhu tucaheke izâ seelte. Dedi ki Peygamber Efendimiz, ey genç, sana bazı kelimeler öğreteceğim, bazı dualar, bazı sözler öğreteceğim ki sen bunları okuduğun müddetçe, bunları koruduğun müddetçe Allah seni koruyacak ve Allah'ı daima önünde göreceksin. Yani her istediğini verecek, her muradın yerine gelecek bir nevi. Sen bu kelimeleri ettikçe, bu duaları, bu sözleri kullandıkça, Allah'a sığındıkça Allah'ı onun karşılığını verir bir halde bulacaksın.
İzâ se'elte fes'elillâhe. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Ve izesta'ante festa'in billah. Bir şeyden sığınacağın zaman Allah'a sığın. Ve'lem ennel ummete lev ictema'at ala en yenfa'uke bi şey'in lem yenfa'uke illa bi şey'in kad ketebehullahu leke. Unutma ki, şunu bil ki bütün insanlık senin için toplansa, sana bir konu hakkında fayda vermek için, seni zengin etmek için, seni sağlıklı kılabilmek için, herhangi bir konuda bütün insanlık, sekiz milyar insan düşünecek olursak, toplansa dahi Allah'ın senin için takdir ettiğinden, taksim ettiğinden fazlasını sana isabet ettiremezler. Allah senin için ne kadar hayır dilediyse ancak o kadar fayda vere, verebilirler. Ve ize ictema'u ala en yedurruke bi şey'in lem yedurruke illa bi şey'in kad ketebehullahu aleyk. Ve unutma ki yine bütün insanlık sana bir zarar verme, vermek için toplansa yine Allah'ın senin için taksim ettiğinden, senin için olmasını murad ettiğinden başka zarar veremezler buyurdu. Aslında Allah'ın himayesini bizler bu hadis-i şeriften öğreniyoruz. Nitekim bizler Allah'ın bize takdir ettiğinin başımıza geleceğini, Allah'ın bize güzel güzel şeyler, hayır şeyler içinde ne murad ettiyse onların da bize isabet edeceğini, onları da ölmeden dünyada göreceğimizi biz bu hadis-i şerifte anlıyoruz. Aslında bu hadis-i şerif bir Müslümanın Allah'a sığınması gerektiğini, Allah'a dua etmesi gerektiğini, Allah'a yalvarması gerektiğini, Allah'a sığınması gerektiğini öğretmekle beraber bütün insanlığın bizim kuyumuzu kazmasına rağmen Allah murad etmediği sürece de onun yerine gelmeyeceğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere öğretiyor. Kıymetli takipçilerimiz, Kur'an-ı Kerim'de ashab-ı kiramın ve bizlerin dikkatine sunulan kıssalardan birisi de Hazreti Musa'nın Firavun'a ve onun zulmüne karşı verdiği ibretlik mucizedir, mücadeledir. Bu mücadele Hazreti Musa dünyaya geldiği ilk günlerde başlar ve Allah'ın yardımı ile hayırla neticelenir. Mısır'ın kızgın çölüne hayat veren Nil, o gün sanki daha bir hızlı akıyordu. Kıyıda dizlerine kadar nehre girmiş kadının gözleri bu köpüklü bulanık suya takılıp kalmıştı. Sonra kucağındaki çocuğun sevimli, masum yüzüne son kez baktı. Hakim olamadığı gözyaşları Nil'e karışırken bir taraftan da kendi kendine soruyordu. Çocuğumu kendi ellerimle bu uçsuz bucaksız koca Nil'e nasıl bırakabilirim?
Ancak bunu yapmaya mecburdu. Çünkü biliyordu ki Firavun'un adamları eğer onu bulursa gözlerini bile kırpmadan onu öldüreceklerdi. En azından Mısır'a hayat veren Nil belki biricik ciğerparesine de hayat verirdi. Zira daha önce kendisine şöyle vahyedilmişti. Onu emzir, başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman da onu denize, Nil'e bırak. Korkma, üzülme. Çünkü biz onu sana döndüreceğiz ve onu peygamberlerden kılacağız. Oğlunu beraberinde getirdiği sandığa yatırdı ve onu şefkatle suya koydu. Onu gerçek sahibine, Rabbine emanet etti. Evet, bu onun son görüşü değildi. Zira annenin gönlüne bir vahiy, bir ilham halinde bu güveni aktaran bizzat Allah Teala'ydı. Artık tarihin kalbi bu hadiseden bir müddet sonra ve bu hüzünlü sahnenin yaşandığı yerin az ilerisinde Firavun'un sarayında atmaktaydı. Firavun'un hanımı Asiye annemiz yalvaran gözlerle eşine bakmakta, bir taraftan da askerlerin getirdiği çocuğu göstererek heyecanla konuşmaktaydı. Bana da sana da göz aydınlığı bir çocuk, sakın onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur ya da onu evlat ediniriz demişti. Erkek çocuklarının öldürüldüğü günlerde doğan Hazreti Musa Aleyhisselam için kurtuluş planı, planını Rabbi Allah Teala yapmıştı. Bu ilahi plana göre annesi Musa'nı Musa'sını Nil'e bırakacak, nehir onu sahile atacak, hem Allah'a hem de Musa'ya düşman olan birisi de onu sahilden alacaktı. Gerçekten de onu nehir kıyısında Asiye'nin cariyeleri buldu. Şüphesiz diğerleri gibi bu İsrailoğullarının da öldürülmesi gerekiyordu. Zira Firavun böyle emir vermişti. Fakat ilahi takdir bu noktada kalp gözü açık bir hak taraftarına yol vermişti. Firavun'un hanımı Hazreti Asiye annemiz İsrailoğullarına yapılan muamelenin zulüm olduğunu biliyor ama korkusundan yapılan muamelenin zulüm olduğunu söyleyemiyordu. Nehir kıyısında bir oğlan çocuk bulunduğunu ve Firavun'a götürüldüğünü haber alınca kendisine hakim olamamış, belki de korku ve tereddüdü yenerek eşinin huzuruna çıkmıştı. İşte bu noktada ilahi takdir Firavun'un tedbirinin önüne geçmişti. Gördüğü rüyaya ve gereği için aldığı karara rağmen Firavun, sevgili eşinin hatırı için çocuğun canını bağışlamıştı. Sandıktaki küçük Musa Firavun'un sarayına alınmıştı.
Musa bundan sonrasını can düşmanıyla yan yana ama anne sıcaklığında ve saray imkanlarıyla, imkanlarıyla yaşayacaktı. Kıymetli takipçilerimiz, dinleyicilerimiz, okunan ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler ve okuduğumuz bu kıssadan hissemize düşen birkaç önemli husus var. Birincisi, Allah Teala sonsuz ilim ve kudret sahibidir. Dilerse bizzat planlayanların eliyle kurulan tuzakları boşa çıkarır. Allah Celle Celaluhu kendisine yönelip sığınan kullarına daima bir çıkış yolu gösterir ve onlara yardım eder. İnsanın hayır bildiklerinde şer olabildiği gibi şer bildiklerinde de hayır vardır. Son olarak Hazreti Musa Aleyhisselam doğumundan itibaren Allah'ın yardımına nail olmuş ve kutlu elçiler arasında yerini alarak vazifesini bir hakkın yerine getirmiştir. Rabbim bizlere de vazifemizi bir hakkın yerine getirebilmeyi nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.